Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup toplantısındaki konuşmasında buradan Netanyahu'ya sesleniyorum. Sende atom bombası var mı yok mu? Varsa sıkıysa açıkla. Ey İsrail, sende nükleer bomba var ve bununla tehdit ediyorsun. Artık ecelin geliyor, neye sahip olursan ol gidicisin dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine İsrail Başbakanı Netanyahu'dan yanıt geldi. İsrail'in Kanal on üç televizyonun haberine göre Netanyahu, Erdoğan'ın İsrail'i terör devleti olarak adlandırdığını ancak Hamas'ın terör eylemlerini desteklediğini savundu. Netanyahu sözlerini bize ahlak dersi veremez, İnsan hakları konusunda en son konuşacak kişi Erdoğan'dır diye konuştu. Öte yandan İsrail Dışişleri Bakanı Elçin de baş teröristleri barındıran ve terör örgütlerini teşvik edenler İsrail devletini ahlak konusunda vaaz etmeyecektir dedi. Dışişleri'nin skandal sözlerine yanıt gecikmedi. Dışişleri Bakanlığı İsrail Başbakanı Netanyahu ve İsrail Dışişleri Bakanı Elçin'den Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef alan skandal açıklamalarına sert tepki gösterdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Filistin halkına karşı uyguladıkları zulüm ve katliamlarda tarihin kara sayfalarına girmiş İsrail yetkililerin hukuktan söz etmeye hakları yoktur. Dünya kamuoyunda derin infial uyandıran bu insanlık suçlarının azmettiricileri ve failleri er ya da geç yargılanacaklardır dedi.